Evet, tekrar merhaba. Bu sefer de Türkçe dersinden bir konu anlatımı yapacağız. Konumuz eş ve zıt anlamlı kelimeler. Okulda olmadığımız için bu konuları yüz yüze anlatamıyorum. En azından video çekelim. Şimdi eş ve zıt anlamlı kelimeler aslında sizin oyun oynarken veya konuşmalarınızda çok kullandığınız ama dikkat etmediğiniz kelimeler. Size ufaktan bir anlattığım zaman aa tamam ben bunu biliyorum diyeceksiniz kesinlikle. Şimdi eş ne demek? Eş birbirinin aynısı olan demek. Aynı. Yani birebir aynı olacak. Kelime anlamı bu zaten. Türkçe'de bunu nasıl kullanacağız? Yazılışları farklı ama anlamları aynı olan kelimelere eş anlamlı kelimeler denir. Yazılışları farklı. Burası önemli. Yazılışları farklı. Zaten kelimeler farklı harflerden oluşuyor. Yazdığın zaman iki kelime birbirinin aynısı olmuyor. İki tane farklı kelime düşünüyoruz yani. Ama anlamları aynı olacak. Yani farklı kelimeler olmasına rağmen birbiriyle aynı anlama gelecek. Ne demek bu? Bakalım şimdi. Kırmızı al. Şimdi al deyince almak değil yalnız, ona gitmesin aklınız. Hemen bir de şurayı okuyalım. Bu kelimeler cümlede birbirlerinin yerine kullanılabilir. Demek ki cümlede birbirinin yerine kullanılabiliyorsa bunlar birbirinin aynısı. Farklı farklı yazılsalar bile aynı. Örneğimiz kırmızı ve al. Şimdi şurada boşluk doldurmalı cümle yazdım. Nokta nokta bayrak dalgalanıyor. Ben şimdi buraya tabii ki cümleye büyük harfle başlıyoruz. Önce kırmızı yazmak istiyorum. Kırmızı bayrak dalgalanıyor. Kırmızı bayrak. Yani bayrağın rengi neymiş? Kırmızı. Gene aynı cümle. Nokta nokta bayrak dalgalanıyor. Buraya ise ben al yazmak istiyorum. Al. Al bayrak dalgalanıyor. Şimdi bu iki cümlenin anlamı birbirinden farklı oldu mu? Buraya kırmızı yazdım, buraya al yazdım. Kırmızı bayrak dalgalanıyor, al bayrak dalgalanıyor. İkisi de aynı cümle oldu. Neden? Kırmızı ve al eş anlamlı kelimedir. Yani birbiriyle anlamları aynı. O yüzden ben bunların arasına eşittir koyuyorum. Kırmızı eşittir al. Matematik dersinde var yani. Mesela 3 artı 2 eşittir 5. 3 ile 2'nin toplamı 5'e eşittir. Bunlar da aynı şekilde. Kırmızı ve al aynı anlamdadır. Eşittir koyuyoruz.
Her kitapta veya kaynakta etkinlikte eşittir koymayabilir ama biz dersimizi böyle işleyeceğiz. Ben okulda da böyle işleyeceğim size. Kırmızı ve al aynı anlama geliyor. Cümlede de birbirinin yerine kullandığında cümlenin anlamı değişmiyor. Tamam mı? Alfabe, alfabeyi okulda işlemiştik. Sesler farklı dizilişteydi ama alfabemiz vardı bizim A, B, C, Ç, D diye devam eden. 29 harften oluşuyordu. Biz onun diğer adı ne demiştik? Hani parantez içinde yazıyorduk, hatırlıyor musunuz? Bir kelimenin başka anlamı varsa onu parantez içinde yazarız demiştik. Derste işlemiştik. Onlar işte eş anlamlı oluyor. Alfabeye biz A, B, C de diyoruz demiştik derste. O zaman alfabe ile A, B, C nedir? Eş anlamlı kelimedir. Yani arasına ne koyuyoruz? Eşittir koyuyoruz. Okulda nokta nokta öğrendik. Okulda nokta nokta öğrendik. Okulda alfabeyi öğrendik yazsam ve ikinci cümle olarak da okulda A, B, C'yi öğrendik desem cümlenin anlamı farklı olur mu? Hayır, aynı anlama gelir. Çünkü alfabe ve A, B, C eş anlamlı kelime. Tamam mı? Şimdi örneklerimize gelelim. Sene, yıl. Bu sene birinci sınıfa gidiyorum. Bu yıl birinci sınıfa gidiyorum. Aynı değil mi? Eş anlamlı, eşittir. Siyah, kara. Benim siyah tişörtüm var. Benim kara tişörtüm var. Eş anlamlı. Şart, koşul. Birinci şart, derste sessiz duracaksınız. Mesela beden eğitimine çıkabilmek için. Yapıyoruz ya bazen okulda. Birinci koşul, derste sessiz duracaksınız. Eşittir. Zor, güç. Bu konular çok zor. Bu konular çok güç. Eşittir. Değil aslında da siz çalışkan olduğunuz için size kolay geliyor. Ben hür bir insanım. Ben özgür bir insanım. Değil mi? Eş anlamlı. El yabancı. El derken bu elimiz değil yalnız. Öyle algılamayın. El ve yabancı da eş anlamlıdır. Elin adamı diye mesela cümle bir deyim vardır. Elin adamı. Yani yabancıdır o. Tamam mı? Belki ailenizden duyuyorsunuzdur. Eş anlamlı kelimeler böyle. Şimdi bir de zıt anlamlılar var. Eş anlamlılar neydi? Birbirinin aynısı olan.
Zıt anlamlı kelimeler. Onlara geçelim şimdi. Anlamları birbirinin karşıtı olan sözcüklere ise zıt anlamlı sözcükler denir. Karşıt. Şimdi siz okulda eş olduğunuz zaman bir araya geliyorsunuz değil mi etkinliklerde? Ama karşı takım olduğunuz zaman birbirinizin rakibi oluyorsunuz. Karşı tarafa geçiyorsunuz. Bunlar da onun gibi düşünün. Eş anlamlılar birbirini tamamlıyor. Eş birbirine yardım ediyor aynı anlamda. Zıt anlamlılar da birbirinin tersini yapıyor. Çünkü rakip onlar. Tamam mı? Şimdi peki biz bunları eğer birbirinin tersi ise aynı cümlede kullanabilir miyiz? Kullanamayız. Neden? Birbiriyle aynı değil. Aynı takımda yer alamaz bunlar. Aynı cümlede de yer alamazlar. Tamam mı? Yakın, uzak. Şimdi yakın ne demek? Bize daha bu tarafta olan, yakında olan demek. Uzak ise mesafe daha fazla olan. Bunlar birbirinin zıt anlamlısıdır. Ters, yani karşı takımda bunlar. Araya ne koyuyoruz biliyor musunuz? Çarpı koyuyoruz. Çarpı. Zıt anlamlarda çarpı koyuyoruz. Eş anlamlarda eşittir koyuyoruz. Yakın, uzak. Şimdi cümlede kullanalım, biraz daha iyi anlayacaksınız. Orası çok uzak, gidemem. Çünkü uzak olduğu için sizin uzak mesafeye gitmeniz doğru değil, değil mi? Hani işliyoruz hayat bilgisi derslerinizde. Şimdi ben buraya uzak yerine yakını koysam olur mu? Orası çok yakın, gidemem. Değil mi? Cümlenin anlamı bir kere bozuldu. Yani bunlar karşıt anlamlı, karşı takımdan. Birbirlerinin yerine kullanılamazlar. Tamam mı? Anlamları birbirinin tersi. Ters. Şuraya yazıyorum. Ters. Bunlar neydi? Aynıydı. Bunlarsa ters anlamlı. Birbirinin yerine kullanılamazlar. Buraya yakın yazamam. Soğuk. Tersi ne? Sıcak. Zaten siz bunu hemen söylemişsinizdir izlerken. Soğuğun yerine sıcağı kullanabilir miyim? Of burası çok soğuk, üşüdüm. Of burası çok sıcak, üşüdüm diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Birbirinin tersi, karşıt anlamlı bunlar. Yeni, eski, çarpı, değil mi? Birbirinin tersi. Yeni kıyafet aldım. Eski kıyafet aldım diyebilir miyiz? Hayır. Birbirinin tersidir. Taze, bayat, zıt anlamlı. Dolu, boş, zıt anlamlı.
Evet, anlamadığınız yerler olursa bana annelerinize rica edip, babalarınıza rica edip WhatsApp'tan sesli mesaj atabilirsiniz. Hatta görüntülü bile arayabilirsiniz. Bunları konu tekrarlarında size vereceğim. İkisini de şöyle yan yana koyayım. Hoşçakalın çocuklar.